Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için yeni yayın hayatına başlayan Kardeşlerim dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Bugün herkes ekran başında dizimizin yeni bölümünü izliyor. Ve tabii ki sizler yeni bölümü izlerken ben de sizler için setten paylaşılan yepyeni kamera arkası görüntüleri takdim ediyorum. Kardeşlerim dizisi oldukça güzel bir reyting topluyor. Umarız önümüzdeki bölümlerde reytingleri daha da yükselir ve zirveye yerleşir. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.